Merhaba arkadaşlar. Bu çarşamba BİM marketlerde hangi ürünler var? Teker teker ve net bir şekilde sizler için anlatıyorum. Hepsi net, hepsi gerçek ürünlerdir.
Lütfen tahmin videolarıyla karıştırmayın. Dijitsu'dan 65 inç uydu alıcılı Smart LED televizyon 5000 lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Voit Bluetooth özellikli Smart Baskül 60 lira. Casio'dan spor kol saati 90 lira. Polo Smart'tan Smart Life akıllı bileklik 80 lira. Boyun askılı kablosuz wireless kulaklık 50 lira. Işıklı wireless speakerlar geliyor siyah ve kırmızı renkte, tanesi 70 lira. Parmak izi okuyuculu asma kilit geliyor ilk defa BİM marketlere, fiyatı 100 lira. Favori kulak ve burun kılı düzeltme seti geliyor 40 lira. Schwartz marka saç kesme makinesi 90 lira. Voit marka V-Fit katlanabilir koşu bandı 2500 lira. Özelliklerine bakalım. Ücretsiz eve teslimat 12 iş günü içerisinde. Kurulum gerektirmiyor. 90 derece katlanabiliyor. Bluetooth özelliği var. 2500 lira. Kumtel mini fırın 300 lira. Kumtel aspiratör 150 lira. Kumtel elektrikli tekli ocak 1500 wattla çalışıyor. 80 lira. Schwartz marka katı meyve sıkacağı 250 lira. Kiwi marka yumurta pişirme makinesi 350 wattla çalışıyor. 7 tane yumurtayı alma kapasitesi var. Fiyatı 80 lira. Lava marka ocaküstü döküm tost makinesi 120 lira. Chefs'ten wok tava 28 cm 50 lira. Mutfak yer seti ikili 20 lira. Dikdörtgen tepsi 6 lira. Lav marka kilitli saklama kabı çeşitleri geliyor bu hafta. 1450 cc'li 14 lira. 725 cc'lik olanı 11,5 lira. 400 cc'lik olanı 9,5 lira. 270 cc'li 8,5 lira. Sporcu bantları geliyor. 3 ayrı desende, fiyatları 7,5 lira. HP marka 15.6 inç aktif sırt çantası geliyor. 90 lira. Spor çantaları geliyor iki ayrı renkten. Üzerinde elegant yazıyor. 33 lira. Leton kadın erkek fermuarlı kapüşonlu sivitler geliyor. 60 lira. Erkek kısa fermuarlı polar geliyor. Medium'dan X large'a kadar North Pacific marka 40 lira tanesi. Erkek fermuarlı polar yelekler geliyor gene North Pacific'ten. Medium'dan X large'a kadar ebatları var. Tanesi 40 lira. Erkek polar eşofman takımı geliyor. Medium'dan XX large'a kadar tanesi 50 lira.
Spor kapri erkekler için medium'dan X large'a kadar 23 lira. Sporcu taytları kadınlar için iki ayrı deseni var 20 lira. Yanı şeritli alt eşofmanlar geliyor kadınlar için small'dan X large'a kadar 30 lira. Spor alt eşofman geliyor erkekler için medium'dan X large'a kadar ebatları var 23 lira. Spor şortlar geliyor erkekler için medium'dan X large'a kadar tanesi 20 lira. Katlanır peluş kulaklık geliyor 20 lira. Voit marka katlanabilir manyetik bisiklet geliyor. Fiyatı 700 lira. Dynamic egzersiz sehpası 380 lira. Dumbbell seti 100 lira. İkili dumbbell setleri 4 kilogramdan 2 tanesi 40 lira. 6 kilogram 2 tanesi 40 lira. Bir de 8 kilogramlık olanı var. Bu da 40 lira. Flex bar geliyor 50 lira. Esneme bantla geliyor 20 lira. Yakın mesafeden görelim. Elastik bant diyor. Pilates yoga matı geliyor 4 mm kalınlığında Dynamic marka 30 lira. AB Roller geniş tekerlekli karın egzersiz aleti geliyor 24 lira. Pilates yoga silindiri geliyor büyük silindir Dynamic marka 18 lira. Güç ayarlı egzersiz bandı seti geliyor. Neler var içerisinde? 5 egzersiz direnç lastiği, 2 elcik, 1 kapı askısı, 3 tane lop bandı, 1 çanta, 2 ayak bileklik bandı var. Toplam 90 lira. Barfix çubuğu, kapı barı diye geçiyor Dynamic marka 50 lira. Eller için, ayaklar için bilek ağırlığı 2 tane birer kilogramdan Dynamic marka 30 lira. Fitness eldivenleri Voit marka medium'dan X large'a kadar 20 lira. Üçlü lop band seti 13 lira. Donut egzersiz topu Dynamic marka 50 lira. Pilates topu ve pompası Dynamic marka iki ayrı rengi var 40 lira. Denge egzersiz diski 34 cm çapında fiyatı 40 lira. Ayarlanabilir el yayı direnci 10 kilogramdan 40 kilograma kadar fiyatı da 17 lira. Pilates bandı seti var üçlü 18 lira. North Pacific'ten kompres genel kullanım kompresi 20 lira. Ve dizlik 18 lira. Sırt düzeltici 30 lira. Dynamic marka gene. Boyun düzeltici 30 lira.
Ve tek fiyat plastik ürünler var. 3 lira 75 kuruş. Kanalıma girerseniz orada arkadaşlar teker teker hepsini anlattım ben. Tanesi 3.75'e tek fiyat plastik ürünler. Esnek raylı araba pisti 128 parça 90 lira. Picol'da Mondi marka. Sepetli master bloklar 88 parça Pilsan'dan geliyor 60 lira. Bilgi çarkı oyunu 60 lira, ilk defa geliyor arkadaşlar Pilsan'dan. Nerf and Strike Elite Fire Strike oyuncak silah 60 lira. Batman pelerin ve maske seti ilk defa geliyor marketlere. Fiyatı 30 lira. İçerisinde ne var tam görelim. Bakın şöyle bir maske, bir de pelerin var. Pelerinin sırtında Batman logosu var. Fiyatı 30 lira. İkili oyun seti dama ve satranç oynanabiliyor. Fiyatı 15 lira. 250 parça puzzle setleri kutusu 10 lira. 3 boyutlu puzzle'lar 20 lira. Oyuncak araba çeşitleri uçar oyuncaktan 13 lira. Lisanslı toplar 13 cm çapında Barbie'li, Spider-Man'li, fiyatları 8 lira. Hot Wheels'ten tekli arabalar fiyatı 9 lira. Arkadaşım serisi İş Bankası yayınlarından meslekleri öğreten kitaplar var. Arkadaşım Arıcı kitabı 5 lira. Arkadaşım Fırıncı kitabı 5 lira. Arkadaşım Dişçi 5 lira. Arkadaşım Profesyonel Futbolcu 5 lira. İşte bu ürünlerin hepsi 27 Ocak Çarşamba günü. Yani bu çarşamba bir market raflarına geliyor arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Bu videoyu sizler için çektim arkadaşlar. Doğru bilgi enesiniz ve doğru bir şekilde marketlere gidelim diye arkadaşlar. Çok fazla tahmin veya atmasyon videolar var. Lütfen onlara itibar etmeyin. Onlardaki ürünler gerçek değil. Gerçek olan bu ürünler. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.